Yani arkadaşlar yazılı hazırlığın ikinci dersinde birlikteyiz. Kudret yok. Kudret nerede diyecektim, gelmiş. Heh. Evet. Haydi bakalım Kudret. Arkadaşlar buradaki işlemleri yapalım. Önce toplamayı yapıyoruz. Buyurun efendim. Sonra A'yı bulduktan sonra bir çıkartma yapıyoruz ama dikkat edin. Eksi eksi var. Sonra B'yi buluyoruz. Hadi bakalım.
Hem yarın bizim denememiz var okulda.
Ne güzel işte bak hazırlık yapmış oluyoruz.
Hocam bize de yapacaklar. Sanırım sadece 8'lere yapacak.
Hocam sayfa kaç?
Sayfa değil.
Sayfa yok. Yazılı hazırlık çözüyoruz. Hadi.
Ha.
Evet. Kesirlerle ilgili. Buyurun. Hayat geldi mi hayat? Hayatı göremedim. Hayatımız karardı ya.
Hocam ben buradayım.
Heh, karardı işte hayat. Göremiyorum ki ekranı kapalı. Hayatımız karardı diye boşa demiyoruz hayat. Bir bildiğimiz var diyoruz. Evet. Heh, şimdi gördük hayat. Haydi bakalım Arda. Mert. Biraz önceki derste yoktun galiba.
Hocam ben dışarıdaydım da o yüzden hocam.
Tamam, peki, seni içeri aldık. Kevser herhalde yolda şu anda. Öyle mi Kevser?
Yoldayız hocam, evet.
Evet. Peki. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat. Burada 5 bölü 3 artı eksi 1 bölü 4. Artı ile eksi ne oluyordu efendim? Efendim?
Paydalar eşitlenince
Eksi.
Eksi oluyordu. Arkadaşlar kelebek metodunu hatırlıyor musunuz?
Ne hocam?
Kelebek yöntemi vardı, hatırlıyor musunuz? Hani şöyle çapraz çarpıyorduk.
Ha, hocam evet.
5 kere 4 20, 3 kere 1 3, 20 eksi 3 bölü aşağıya bu ikisinin çarpımı 12 yapıyorduk. 17 bölü 12 etti, hatırladınız mı?
Evet.
Evet. Bunu kullanabilirsin. Yok öğretmenim ya ben onu kullanmayacağım. Ben normal ne yapacağım? İşlem yapacağım da diyebilirsin. Saygı duyuyoruz. 5 bölü 3 artı eksiden eksi oldu Yağız. Burayı 4 ile burayı 3 ile genişlettik. Payda eşitledik Mert. 4 kere 5 20 bölü 12. 3 kere 1 3 eksi 3 bölü 12. Çıkarttık.
17 bölü 12.
Tuana yine aynı sonuç çıktı. Ahmet 17 bölü 12. Sonra bunu ne yapacakmışım? Eksi eksi 3 bölü 8. Eksi ile eksi ne olacak Berra? Artı.
Artı.
Artı. O zaman artı 3 bölü 8. 8 ve 12 kaçtı?
24'te eşitleniyor.
30.
24.
32 mi?
Yok canım, 24.
Diyorum ne oluyor?
Evet. Erdem, İsmail Erdem 34 bölü 24 artı 3 kere 3 9, 3 kere 8 24. Kaan ne oldu? 43 bölü
24.
Tamam mıyız efendim? Anlaştık mı?
Evet.
Evet. Tuna tamam mıyız? Eslem.
Hocam tamamız da yukarıda A bölü B yapalım diyor.
A bölü B mi yapalım? Ben topluyoruz zannettim. Tamam. A bölü B yapalım. A'yı kaç bulduk? 17 bölü
12.
12. B'yi de bulduk ya. 17 bölü 12 bölü ne olacak? 43 bölü 24.
24.
17 bölü 12 sabit çarpı 24 bölü 43. Bununla bu sadeleşti. 2 mi oldu?
Evet.
Evet.
Bununla bunu çarptım. 34 bölü 40. Şimdi oldu mu? Oldu mu? Oldu.
Oldu.
Oldu. Evet.
Hocam bu proje konusu açılmışken biz de arkadaşlarımızla yaptık.
Heh.
Hocam bende 3 boyutlu arı çikolata vardı.
Evet.
Hocam teneffüste çocuklar bütün arıları alıp yemiş.
Vay be. Çocuk demek ki buradan ne çıkarıyoruz? Çocuklara dikkat etmeliyiz. Evet.
Çocuklar aç.
Arkadaşlar buradaki işlem ağacında A nedir? Buyurun efendim. A'yı bulalım. Önce toplama, sonra çarpma, sonra bölme.
Hocam,
Hadi bakalım.
Hocam ben de bugün işte teknoloji tasarım dersinde iki tane şerit kestim. Bence gelişme var yani.
Var var. İnşallah 2083'te uzaya gideceğiz.
Yani biz yapay zeka yapmaya çalışıyorduk.
Hocam ben de
Bir yerde takıldım.
Harbiden
Hoca, bir tane hocam var. Ona yazdım. Hoca 5 gündür cevap vermiyor.
Ay'a sert iniş yapacaktık. Bir şey de kalmadı şurada. 20 gün sonra Ay'a sert iniş mi yapacağız? Ne olacak?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Evet söyle.
Hocam bugün bizim ilk iki dersimiz dindi. O din dersi boştu. Ben o derste 86 tane matematik sorusu çözdüm.
Hayır.
Hangi hoca?
Kim tutar seni?
Ayşenur Hoca.
İşte bu.
O bir haftadır gelmiyor.
Evet hasta.
İkisi aynı okulda da o yüzden konuşuyorlar. Evet devam edelim.
Hocam ben size yazdım, doğru mu?
Sen bana yazdıysan doğrudur herhalde. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 ne oldu? Burayı 3 ile burayı 2 ile genişlettik.
5 bölü 6.
5 bölü 6.
5 bölü 6. 2 bölü 5 ile 3 bölü 2'yi çarparsak 3 bölü 5.
3 bölü 5.
3 bölü 5.
Şimdi böleceğim. 5 bölü 6 bölü 3 bölü 5. Birinci aynen kaldı 5 bölü 6 çarpı bu yukarı gelecek değil mi?
5 bölü 3.
5 bölü 3.
25 bölü
5 bölü
18.
18.
18. Bana A'yı mı sormuştu?
Evet.
Söyledik.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Sağ üstte ama hocam çarpma var ya.
Heh.
Tamam, çarptık zaten.
Çarptık, sadeleştirdik.
Ha, sadeleştirdik mi?
İki tane sadeleşti.
Tamam hocam.
3 bölü 5 kaldı. Ebrar bir şey mi diyeceğim?
Ben galiba öğretmen olacağım ya.
Yok hocam, demin diyecektim, elim havada kalmış.
Evet. Tamam. 50 sayısının 1 bölü 2'si kaçtır?
25.
Yani yarısını sormuş değil mi? O zaman nasıl yapıyoruz arkadaşlar hayat?
Evet.
Diyoruz ki 50 50 çarpı 1 bölü 2.
52 bölü 1 ile çarpıyoruz.
Bunlar sadeleşti. 25 oldu. 80 sayısının 5 bölü 4'ü.
100.
100.
20 çarpı 5 ne oldu?
100.
100. Hangi sayının 4 bölü 3'ü 40'tır?
30.
He?
30 hocam.
30 sayısının 4 bölü 3'ü. O zaman ne yapıyoruz? Sayı çarpı tersten 3 bölü 4 yapıyoruz.
Tam tersi.
Bunlar sadeleşiyor. 10, 10 ile 3'ü çarp 30. Anlaştık mı?
Hı hı.
Önce sayı verilmişse takla attırıp sonrakine çarpıyorsunuz. Tamam mı? Hangi sayının diye başlıyorsa. Kudret, önce sayı verilirse normal çarp ve böl. Ama yok. Hangi sayı deyip verilmişse ters çevirip çarpacağız. Unutmayın. Evet, bir otomobil gideceği yolun önce 7'de 3'ünü ya da 3 bölü 7'sini, sonra 1 bölü 7'sini gidiyor. Geriye yolun kaçta kaçı kalır?
Hocam 3 bölü 7
3 bölü 7.
7 bölü 3.
değil mi?
Aman 7.
3 bölü 7.
Evet arkadaşlar, yolun tamamı kaç?
7 bölü 7.
7 bölü 7.
7 bölü 7 yani 1. Eksi parantezi alayım. Niye? 3 bölü 7 artı bir de 1 bölü 7 gitmiş.
1 bölü 7.
Yani kaç gitmiş? 4 bölü 7.
4 bölü 7.
7 bölü 7'den 4 bölü 7 çıkarırsam ne kalır elimde?
3 bölü 7.
Bölü 7.
Bölü 7. Var mı bununla ilgili sorusu olan? Yok. Güzel. O zaman sıradaki soruya geçiyoruz. Bir çiftçi, evet, ürettiği 120 litre zeytinyağını 3 bölü 2 litrelik şişelere dolduracak. Yani 123 bölü 2'ye ne yapacak?
Evet.
Hocam çarpılacak.
Hocam
Dikkat. Şimdi günlük hayattan düşünelim. Elinizde kocaman 120 litre yağ var. 3 bölü şişelere ne yapıyorsun?
böleceğiz hocam.
Bölge.
Paylaştırıyoruz.
Paylaştırmanın diğer adı bölme.
Bölme.
Demek ki 120'yi neye böleceksin?
Bölme.
3 bölü 2'ye böleceksin. Ve
Hocam ben hiçbir şekilde bölmem hocam. Birazcık daha beklerim. Birkaç ay sonra 200 lira zam gelir, öyle daha karlıya satarım.
evet, Ahmet Cüneyt ticaret erbabı olacak. Belli. Evet. Sonuçta babası bankacı, ticaretten anlıyor. Ama soru onu sormuyor bize. Şimdi oradan girersek Alperen ve İsmail Erdem'den çok daha orijinal fikirler gelebilir.
<laughs> Evet hocam.
İçine su katalım birazcık daha artsın falan diyebilirler.
<laughs> Evet artsın.
Evet. Arkadaşlar neyse. Tam dolu olan şişeleri de tanesi 45 liradan, Ahmet Cüneyt burayı kastediyor. Zamlanır diyor hocam. Stokçuluk kötü bir şey ama yapmayalım. Bu çiftçi şişelerin tamamını satarsa kaç para kazanır? Hadi. Evet. Gönderelim chatten.
İnşallah doğru hesaplamışımdır.
Evet efendim, bakacağız.
Hocam ama doğru hesapladıysam iyi para kazanmış.
İyi para yapmış. Evet efendim.
Ben bir yerde yanlışlık yaptım ama bulamıyorum.
Bilmem, bakalım nereymiş ora. Haydi bakalım. Evet.
Kaç bulduk?
3, 405. Hocam ben 405 buldum.
Hocam ben çok alakasız bir şey buldum.
Hocam ben de 67,5 buldum ama.
Evet. Arkadaşlar şimdi önce şuna bakalım. Şişe sayısı önemli bizim için Gökçe, Tuana, Adaminel, Berra. Şimdi 120 bölü 3 bölü 2. Bu 120 duruyor. 120 bölü 1. Birinci. Mert bunu ters çeviriyorum. Arda. 3 bölü 2'yi ters çevirirsem ne oldu Rüzgar?
Bölü 3.
2 bölü 3. Arkadaşlar 123'e böldük. 40 mı?
Evet.
40.
Evet.
40'ı 2 ile çarparsak ne olur?
80.
80. Yani kaç tane şişe ediyormuş bu?
80.
80 tane şişe. Bir tanesinde 45 olduğuna göre 80'i 45 ile çarparsak ne oluyor?
Sen de 45 çarpı 3600.
3600 mü hocam?
3600.
Hocam ama burada şey demiş. Ya
Allah bereket versin şimdi. Yani iyi para.
Hocam iyi para.
Yani bu devirde yapacak bir şey yok.
İyi para.
Değil mi? Efendim? Birisi hocam.
hocam ben sorun yanlış anlamışım ya.
Şimdi oldu mu?
Evet.
Evet. Ben özellikle burada bölme yapacağımıza dikkat çektim arkadaşlar. Kaan.
Hocam ben 60 çarpı 90.
Hocam ben şey sanmışım.
Evet.
Hani 3 bölü 2 litrelik şişelere dolduracak demiş ya, ben onu 80 litrelik şişelere dolduracak sanmışım.
Hayır. Yani 3 bölü 2 demek 1,5'luk şişelere dolduracak.
Hı hı.
Birlik şişelere doldursaydı 120 şişe ederdi değil mi? 120 litre. 1,5 olursa yarısı kadar azalacak demektir. Yani 40 tane 80 şişenin yarısı kadar azalacak. Yani 120 şişenin 80 tanesinden nasıl anlatayım onu? 80'in yarısı kadar azalacak. 40 tane azalacak. 120'den 40 çıkarsa 80 olur. Evet, devam edelim. Bir depoda 120 litre su vardır. Olabilir. Depodaki suyun 7/15'ini kullandıktan sonra, dikkat, sonra içinde kalan suyun 5/16'sı kadar su ekleniyor. Son durumda bu depoda kaç litre su vardır efendim? Dikkatli okuyalım, dikkatli çözelim.
Hocam atalım mı?
Atalım tabii, niye bekliyoruz? Ne duruyoruz? Evet efendim. Dikkat. Yağız, öyle bir şey olabilir mi?
Niye hocam?
Bilmiyorum, bana biraz değişik bir şey geldi. Hadi bakalım.
Hocam illa rasyonel sayıya çevirip çarpmamıza gerek var mı?
Yani bir zahmet, sanki amcamız öyle bir soru sormuş. Hani biraz böyle.
Yok hocam, ben farklı şekilde yaptım.
Evet. Haydi bakayım.
Hocam ben aşırı büyük bir şey buldum.
Her şeyi bulabiliriz.
Hocam ben de çok büyük bir rakam buldum ya.
Hocam bence benimki doğru.
Bakacağız. Hadi bakalım.
Çok büyük değil benimki.
Benimkisi de çok büyük değil.
Evet değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bir depoda 120 litre su var. Depodaki suyun 15 değil mi? 7'de 15'ini kullandıktan sonra.
Yok hocam. 7 bölü 15.
15'te 7'sini kullanırsak elimizde 15'te kaç kaldı? 8 mi?
8.
Bunu ben anlamadım diyen var mı?
15'te 8'i anladık mı? 7'si gitmişse 15 parçanın 8'i kalmıştır. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta Rüzgar, Eslem. Bunun 5 bölü 16'sı yani çarpı 5 bölü 16 diyeceğiz. Ekleyeceğimiz suyu kalanın 5 bölü 16'sı. Arkadaşlar sadeleştiriyorum. 5'e 5'e böl 1. 5'i 5'e 15'i 5'e böl 3. Bunu 8'e böl 1. Bunu 8'e böl 2.
7,
Yukarıda 1 kere 1 1. Aşağıda 3 kere 2 6.
6.
Demek ki ben ne kadar ekleyeceğim buna? 1 bölü 6 ekleyeceğim. Benim depoda ne kadar suyum vardı? 8 bölü 15. Üstüne ne kadar su ekleyeceğim? 1 bölü 6. Arkadaşlar 15 ve 6 kaçta eşitlenirler?
Hocam 30 değil mi?
30.
30'da eşitlenir. Yani burası 2 ile burası 5 ile çarpılacak. 2 kere 8 16 bölü 30 aşağısı. 5 kere 1 5 bölü 30. Arkadaşlar toplarsak 21 bölü 30. Böyle bırakırsan şıklarda bulamazsın. Ne yapman lazım?
Genişleteceğiz. 47.
Sadeleştirmen lazım. Bunu 3'e böl 7, bunu 3'e böl 10. Bakın 10'da 7'si kadar ne olacakmış içinde? Su olacakmış.
Hocam ben nasıl bulduğumu anlatabilir miyim 84'ü?
Nasıl buldun?
Hocam 120'yi 15'e böldüm. 8 buldum. 8 ile 7'yi çarptım. 56 buldum.
Heh.
Hocam sonra 56'yı 16'ya böldüm. Yo.
4.
Pardon.
Ne yaptın?
He, 120'yi 120'den 56 çıkardım.
Ne buldun? 4.
64 buldum. 64'ü 16 bölüp 4 buldum hocam. 4 kere 5 20 hocam. 64'ün de üstüne 20'yi ekledim.
Evet.
Doğru zaten hocam. Değil mi?
Doğru zaten doğru. Bir dakika ben yapmadım.
120 bölü 10, 12 çarpı 7 de 84.
Tamam. Biz 10'da 7'si dedik ya, sonunu bulmadık. Bir dakika bir sondaki bulalım.
Evet.
Sonucu 120 vermiş ya, 120'ye göre yapalım. 120'nin 10'da 7'sini bulacağız. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Bunu 10'a bölelim. 12, 7 desek doğru buldum.
84.
Doğru. Ben 120'yi görmemişim. O yüzden rasyonel bekliyorum. Aferin Yağız. Doğru bulmuşsun. 84.
Ben de 84.
Doğru. Ben de 84'ü niye garipsedim biliyor musunuz? Ben 120'yi buradan karşımdaki ekranda 120'nin olduğu yerde mesaj kutusu var. Ben soruyu oradan görüyorum. Şimdi mesaj kutusunu çekince gördüm 120'yi. Evet. 120'yi görmüyorum oradan. O yüzden
Hocam ben o yüzden sordum. İlla rasyonel sayı yapmaya gerek var mı?
aynen. Şöyle şu an mesaj kutusu ben baktığım için önümde orayı kapatmış. Doğru. 120 7 bölü 10. 120'nin 7 bölü 10 baştaki. O da 84. Tamam mıyız?
Hocam ben 2112 bölü 7 buldum.
Kaç?
2112 bölü 7.
Yok. Değil.
İşlem hatası olur. Evet, devam edelim efendim. 11x eksi 78 santim uzunluğundaki bir ipin eksi x artı 14 santimi kullanılıyor. Yani eksiliyor. Buna göre kullanılmayan cismi veren ifadeyi bulalım. Şekli bulalım. Arkadaşlar 11x eksi 78'den kullanıldı dediği için çıkaracağım. Neyi çıkaracağım? Eksi x artı 14. Niye paranteze aldım Mert? Çünkü çıkartma yapacağım. Kevser, Adam İnel, Ebrar, Tuana, Gökçe.
Evet.
Şimdi eksiyi dağıtıyorum. Eksi ile eksi artı x artı çarptım eksi 14.
Artı.
Bunu çıkarıyorum. 11x eksi 78. 11x ile eksi topladım. 12x. Eksi 78 eksi 14 daha eksi 92.
2.
Tamam mıyız efendim?
Hocam ben içeri dağıtmayı unutuyorum.
Evet.
Anlayamadım.
İçeri dağıtıyoruz ya, ben içeri dağıtmayı unutuyorum.
Unutmayacağız. Yanlış buluruz. Eslem. Eksi ile eksiyi çarpacağım. Eksi ile artıyı çarpacağım. Unutmayalım. Tamam mı?
Hocam o zaman 11x'ten x'i çıkarmak zorunda kalıyoruz.
Tabii o zaman sonuç tamamen başka bir şey çıkar. Devam edelim. Son sorumuz bugün. Arkadaşlar bunların içinde olan ifadelerin toplamını istemiş. Buyurun yapın. Tabii bir dağıtmanız gereken bir yer var. Ona dikkat edelim. Dağıtma yapacağız.
Evet.
Evet, ona dikkat edelim. Hayat, Enes Eymen, Ali, Merve, Kudret. Kudret hala o resmi değiştirmedi mi Kudret? Evet. Kudret. Arda, haydi Arda. Arda, eksi 5'i dağıtalım beraber. Arda eksi 5'i dağıtırsak ne oluyor? Eksi 5 ile 3'ü çarp ne olur Arda?
15.
Eksi 15.
Arda söylüyor değil mi? Eksi 15.
Pardon hocam.
Evet. Eksi 5 ile eksi 2x'i çarparsak Arda.
Eksi 10.
Dikkat. Eksi ile eksi çarptık Arda. Artı.
Artı 10 artı 10.
5 ile 2'yi çarptık 10. Yanında bir de ne var Arda? X.
X.
X'i unutmayalım. Burayı hallettik. Şimdi 22 eksi 7x var. Burada da 13x eksi 10 var. Bakıyorum. 7x, 10x, 13x. 13x ile 10x 23x eder. Eksi 7x. Çıkarırsak kaç x kaldı? 16x. X'leri hallettim. 22'den 15 çıkarsa 7 mi kalır?
Evet.
7 ile eksi 10'u toplarsam eksi 3 kalır. Demek ki arkadaşlar bunları topladığımda neyi elde ediyormuşum? 16x eksi 3'ü elde ederim değerli arkadaşlar.
Eksi.
Evet, böylelikle sevgili arkadaşlar ikinci dönem, birinci dönem ikinci yazılı için ne yaptık? Bir ufak bir hazırlık yapmış olduk. Diğer hafta da Tuna yine aynı şekilde devam edeceğiz. İki tane daha yazılı çözeriz. Böylelikle yazılıya hazır hale gelmiş oluruz. Tabii bu hafta deneme haftamız. Yarın deneme atacağız. Bakalım kimler ne yapacak? Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Hayırlı akşamlar.
Hocam.
Görüşürüz.
Hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.